Bu yanından bundan geçtiğini aldın mı bundakini?
Şu an yanından geçti. Şu an gidiyor.
Şu an gidiyor.
Geçtiği zaten çok kısa. Bir şey belli olmuyor.
Mouse tutsana üstüne görünce. Şimdi sol tarafta çıkacak. Sol tarafta çıkacak şimdi. Yavaşlayacak sol taraf. Ha, şu. Tut sol taraftakini. Şu görüyor musun? Mouse'la yaklaştırsana üstüne.
Neyin abi şu?
Şurada sol tarafta yürüyor.
Bu şu.
Bu tamam, devam et. Mouse üstünde tut da şeyin adamın. Ha, yakında yani. Sol taraf, sola kaydır biraz da anlaşılsın. Şimdi polisler koşuyor bak. Yanına gidiyorlar. Anladılar bu. Bir şekilde ihbar geldi. Patlattı kendini orospu çocuğu. Piç.